Evet, Merkez A V M'deyiz. İsmail Bey, e, ya sormak istiyoruz. Ne zaman bu sisteme geçtiniz?
Ee, on beş Ekim'den itibaren iki bin on beş'te iki aydan fazla, he, iki ay oldu.
Yaklaşık iki ay falan. Peki e, sistemden memnun musunuz?
Sistemden çok memnunuz.
Öbür kullandığınız e, bir P O S sistemi kullanıyordunuz. O sistemiyle kıyasladığınızda nasıl?
Evet. Çok daha rahat. İşlemlerimizi çok daha hızlı yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ee, geri dönüşler I T anlamında çok iyi. E, bu e, servis konusunda çok memnunuz.
Servis konusunda. Hı hı. Başka böyle farklılık açısından bir şey yaparsanız, gösterseniz ya da kasiyerlerin durumuyla ilgili
Yani kasiyerler, yani okuma yazma bilen e, bütün e, herkes e, bu kasaları kullanabilir.
kullanabiliyor.
E, yani raporlaması çok iyi.
Raporlaması çok iyi.
Yani işveren e, hesabını kitabını daha rahat takip ediyor. Çok iyi bir ön muhasebeye sahip.
Peki etiket basmalar, barkod basmalar falan?
E, etikettir, barkoddur, bu şekiller çok e, yani çok iyi bir şekilde basılıyor.
Hep aynı sistemin içinde. Başka bir yazılım kullanıyor musunuz? Yani muhasebeniz her şey bunun içinde mi?
E, muhasebe yok, her şey bunun içinde, başka bir şey kullanmıyoruz. Sadece bundan takip edebiliyoruz.
Başka bir şey kullanmıyorsunuz.
Yani ayrıyeten bir Excel dosyası açıp hesap takip etmeye dahi gerek yok yani.
Eskiden bir sürü yerde işlem yapıyordunuz, yapmak zorunda kalıyordunuz.
Evet, evet, evet.
Peki öneriyor musunuz?
Herkese öneriyorum.
Peki, teşekkür ederim.